Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Cyberfoot 2015 oynayacaktık. Galatasaray'ı açmıştık. Hatta son anda bir transfer yapmıştık. Bomjank. Yıldız ama nasıl gücü 82 şaştım vallahi. 2 yıl yapalım hepsini arkadaşlar. Muslera sakat. Çok kötü oldu bu. Çok olmuş mesaj. Atılmış arkadaşlar. Çok yaralayıcı bir faul yapmış. Hayır, atmak istemiyorum. Barcelona ile Şampiyonlar Ligi yapıyoruz. Nasıl yani? Orada ilk maçımız kaç kaç? 5-3 yenilmişiz arkadaşlar. Bir de deplasmanda yenilmişiz. Bu çok kötü oldu ve aldığımız 100 olmuş. Çok sevindim. Kaleci yerine Sinan Bolat alacağız. Bautista girsin mi çıksın mı? Neyse biz yine böyle yapalım. Burak Yılmaz çıkmış zaten. Pobraniak girdi. Pobraniak'ın daha çok golü var. Başlayalım. İnşallah yeneriz. Al işte. Al işte. Oo! Al işte ya. Ulan Pedro. Oba! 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 Ama elendik arkadaşlar. Maalesef. 4-2 yendik. Şaştım vallahi, nasıl yendik. Bir de kırmızı kartlı da değillerdi ama maalesef elendik. Çıkacak da değildik zaten. Çıksak kimi yenecektik ki? Bir Burak Yılmaz oynuyor, bir Pobraniak oynuyor. Ben de anlamadım. Bomjang'ı dinlendirelim. Şimdi Yasin Öztekin var. Bir de Emre Çolak var. Yasin Öztekin'i alacağız. Başlayalım.
Bautista. Çok güçlü oldum arkadaşlar. Ligde beni kimse tutamıyor. Bakalım elendik mi, eledik mi? Evet, elenmişiz zaten. İlk maç deplasmanda 5-3 yenilmişiz. Şimdi de ben deplasmanda 4-2 yendim. Onlar daha çok deplasmanda daha çok gol attıkları için bunlar eledi. Ya Milan da kolay takımmış ya. Ne güzel Milan'la yapacaktık. Milan çok basit. Aha, Bomcak iyileşmiş. 4-4-2 yapalım. Bomcak'ın 2 tane golü var. Neyse başladık. <clears throat> Evet. Yendik. Çok kötü kadrosu arkadaşlar. Şunların güçlerine bakar mısınız? Benimkilere bakın. Bir de şunların güçlerine bakın. Bir tane yıldız adamı yok galiba. Bir evet, Batuhan Karadeniz yıldız. Ama Sivasspor çok zor bir takım. Sivas. Gel bakalım. Fark atıyoruz. Böyle böyle değil fark. Ne güzel yenecektik Milan'ı. Milan çok kolay takımdı. Beşiktaş'ımız gerçekte de olduğu gibi Liverpool'u yine elediler. Milan'a bak. Ben onu güçsüz sanıyorum ya. 4-2 Barça'yı yendi. Bildiğiniz gibi Kulüp Brugge'ye 2-1 yenildik arkadaşlar. Çok kötü oldu Beşiktaş'la. Bu oyunda değil, gerçekte yenildik. Çok üzüldüm. Ben Fenerliyim ama çok üzüldüm. Çünkü Türkiye'mizi temsil ediyordu takım. Yani koskoca Liverpool'u eledik. Ama geliyoruz Kulüp Brugge'ye yeniliyoruz.
Sözleşme. Bomjang'ı satabilirim. Yerine başka bir adam alabilirim. Çünkü Bomjang çok durdu takımda. Bruma'yı da satsam iyi para eder aslında. Ama yok, Bruma çok iyi oyuncu. Seviyorum Bruma'yı. Hayır lan, Şedcu'yu satabilirim. Şedcu. Bunun yerine güzel defanslar alabilirim. Bir Burak oynuyor, bir Polonya oynuyor. Trabzonspor çok zor takım. Bunu kabul ediyoruz. Ve yenileceğiz. Yenileceğiz. %100 yenileceğiz ama berabere kaldık. Beşiktaş'la yapıyoruz. 11. tur. Çok az kaldı bitmesine. Ve ne oldu lan bu? İyi. Bu ne? Oldu işte. 6-1 yenildik ya. Allah Beşiktaş seni yedim oğlum ben. Bittin oğlum sen, bittin bittin. Ve beni 6-1 yendi ya. Of. Aha. Bitireceğiz arkadaşlar hemen şunu.
Arkadaşlar ben burada bitireyim. İyi eğlenceler size. Hadi görüşürüz.